Satsuma mandalina'nın merkezi. Dünyada en iyi Satsuma mandalina'nın yetiştiği iki yer var. İşte ondan bir tanesi Türkiye'de, Gümüldür'de. Şimdi oradayız. Burada mandalina, Satsuma mandalina üreticisi çiftçiyle beraberiz. Sizi tanıyalım.
İsmim Ceyhun Arslan. Gümüldür'de doğma büyümeyim. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi narinciye yetiştiriyoruz.
Şimdi Gümüldür'ün coğrafi yapısı mı, rüzgarı mı, toprağı mı, havası mı? Nedir bu güzel mandalinaların ortaya çıkmasını sağlayan sebepler?
Dünyada diyebilirim, Satsuma üzerine narinciye dediğin zaman ilk akla gelen sizin dediğiniz gibi Gümüldür'dür. Nasıl portakalda Finike deniliyorsa narinciyede de tek isim Gümüldür'dür. Dünyada eşi benzeri yok. Tabii ki bu da iklimden de fark ediyor. Deniz havası olması, havanın iklimin ılıman olması ayrı bir kalite koyuyor. 5 kilometre ilerideki bir Ürkmez'te yani bu kalite yine yok yani. Gümüldür bambaşka yani. Bunu onlar da herkes biliyor. Burası böyle yani narinciye üzerine. Çekirdeksizdir.
Evet. Şimdi ürkmezler alamasınlar. Şimdi coğrafi yapı olarak alçakta, denizden aşağıda olması sebebiyle bilim adamlarının söylediği, bundan dolayı burası da daha yetişiyor mandalin.
Evet. Evet.
Tabii toprak yapısı, havası diye onlar da etkilidir.
Hava, su, evet tabii ki onlar da etkili yani. Onların orası biraz da bizim toprak yapıları daha düzgün, daha güzel. Yani onun için tek yani başka bir şey denecek yok. İstanbul'a genelde zaten bu İstanbul'a gidiyor yani hep İstanbul, yurt dışı ihracat fabrikalar var, orada işleniyor.
Yurt dışına da gidiyor İstanbul ama çoğu İstanbul yurt dışı yani İzmir'e pek şey yapılıyor. Yani kaliteli olduğu için oralara daha çok gidiyor.
Evet. Şimdi biz İzmir'de pek şanslı değiliz o konuda o zaman. Evet.
Değilsiniz, evet.
Ondan bulamıyoruz.
Evet ondan mı? Ama başka yerlerden gelen hepsine de görüyorsunuzdur.
Ondan bulamıyoruz.
Hepsine de Gümüldür mandalini Gümüldür.
Öyle öyle
Nereden olsa Gümüldür. Yani onun için işte kalite olduğu için o da satmak için kullanıyorlar yani.
o ismi kullanıyorlar. Siz bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Bu bize babadan kalma. Babam 83 yaşında. Babamdan bize, ben de 50 yaşında, 47 yaşındayım. Ben de doğduğumuzdan beri babamla bir toprakla uğraşıyoruz yani. Kendim bildim bileli burada doğduk yani.
Bunları satışını
Zaten doğduğumuz yerlerde evlerimiz burada, burada büyüdük.
evet biraz yıkılmış ama.
Eski tabii, çok eski tarih artık ondan sonra çocukluklarımız buralarda geçti yani.
O yıkıldı ama diyorsunuz mandalina sevgimiz yıkılmadı.
Yıkılmadı tabii ki.
Evet. Şimdi bize şöyle bir eskiyle geçmişi kıyaslarsak bu mandalina üretiminde karşılaştığınız sıkıntılar var mı? Geçmişte nasıldı? Bir anlatır mısınız öyküsünü?
Şimdi yani anlatılacak çok şeyler var. Biz tabii ki daha önce daha iyiydi. Satma konusunda daha rahattık. Yani ne bileyim yıllar geçtikçe daha hala benim şu malım duruyor yani satamadım.
Niye satamıyorsunuz? Yani nedir? Eksik olan nedir?
Vallahi eksik olan ne? Biraz piyasa artı kendimiz bunu değerlendiremiyoruz. Yani bu İstanbul'da bunu az bir mal değil yani biz bunu kendimiz kesip satma diye bir şansımız yok. Yani o böyle bir şeyimiz yok bunu.
Bir kooperatifleşme yok mu? Kooperatif olayı.
Kooperatifimiz vardı. Kooperatif kapandı. Yani insanlar orada geçinemedi, anlaşamadılar. Şimdi ben yıllık buraya diyelim ki masraf ediyorum. Adam hiçbir şey vermiyor. Benim mal da orada aynı satıldı. O da öyle olunca. Şimdi şu malla bazı bahçeler var göstereceğim. Şimdi ben buraya diyelim ki atıyorum 50 milyar masraf ettim. Adam 10 milyar. Onun da aynı para. Benimki de aynı satıldı. O yüzden dolayı kooperatifte bir de yönetim şey oldu. Dağıldı. Yıllar önce ta babamgiller zamanından. Kapandı. Kiraya verildi. İşte satamıyoruz. Sıkıntılar var. Daha önce daha iyi piyasaya, daha iyi paraya satıyorduk.
Elinizde. Niye daha önce daha iyiydi? Şimdi elinizde böyle bir cevher var. Yani diyorsunuz ki bu yörenin mandalina hiçbir yerde yok. Böyle bir değerli ürününüz var.
Yok.
Böyle bir değerli malınız var.
Evet.
Bunu pazarlarken daha fazla zorlanmadan çok kolayca bunu satmanız ve pazarlamanız ve iyi para kazanmanız gerekiyor. Nedir bu engeller? Yani sadece kooperatif olayı dışında aksaklıklar nedir? Bir organizasyon mu yok bir malınızı alacak? Veya tüccar bunu bilinçli olarak ucuz mu almaya çalışıyor? Nedir eksik olan?
Tabii ki ucuz almaya çalışıyor. Biz de emeğimizin masrafı karşılıklı diyoruz. Ya, yani şöyle diyeyim yani dolandırılıyoruz da. Yani çok dolandırılan var. Veriyoruz, çek veriyor. Adam çeki karşılıksız çıkıyor, ödemiyor. Devlet de yeni bir yasa çıkardı. Çek, eskiden adam hapisten korkuyordu çek kesip olayında. Şimdi o da kalktı.
Çıkıyor mahkemeye, ödeyeceğim diyor, ödemeyeceğim demiyorum ki diyor, taksit taksit vereceğim, çerez parası yapıyor. Ya o sıkıntılarımız da çok. Ya biz yetiştirmekten hiçbir şekilde gocunmuyoruz. Biz her gün yazın o sıcakta 50 derecede çalışmak benim zoruma gitmiyor. En çok satabilmek, paramızı almak. Yani en büyük sıkıntımız o. Ben her gün çalışırız biz. Her gün buradayız ama işte iş bu zamanlar geldi mi biz üstü açık fabrika iştedir. Allah muhafaza, Allah'tan bir afat bir şey olsa gittik öldük. Bir yıl buna bakıyoruz 12 ay. Tüccarlar geliyor, alıyor adam, zarar etmese bile zarar ettim diyor. 5 ton düş, 10 ton düş, ödeyemedim düş, çeki salla, kaçıyor gidiyor, bulamıyorsun, para gidiyor. 50 milyar, 10 milyar, 20 milyar, herkes tokatlanıyor gidiyor. Yok bilmiyorum. Tabi buna bir şekilde de devlet de el atması lazım yani. Biraz da bizim oradan da yani hükümetten, büyüklerimizden bize yardımcı olmalarını bekliyoruz yani. Burada bir serbest piyasaya geliyor adam, alıyor malı, kesiyor, para yapası ödemiyor, ödüyor, yapmazsa ödemiyor paralarımızı.
Peki şöyle yani aklıma gelen bir çözüm benim yani.
Kaçıyor gidiyor. Evet.
Şimdi bu malı verirken biraz iskonto yaparak, iskontoyu özendirerek, yüksek iskonto yaparak peşin satıp da olayı lehinize çevirme şansınız olabilir mi?
Vermiyorlar abi öyle, nerede öyle olsa. Biz şimdi zaten bunu satıp da biz nasıl alacağız? Bizim Haziran ayına kadar sürüyor bizim ödem bitmesi yani. Düşün hangi Ekim ayı? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, yani 7-8 ay yani bölüyor parayı ödüyor. Yani öyle biz yani bunu şimdi ben sattım da bir ay sonra paranın hepsini alacağım diye bir şey yok. Bölüyor bizim parayı, çek veriyor işte şimdi.
Özel şirketler yani.
Tabi özel şirket burada. Şahıs geliyor, adam alıyor. İzmir'den genelde buraya gelenler İstanbul'da halciler. Geliyor alıyor. Fabrikası olan burada fabrikası var. Olmayan burada kesiyor, fabrikalarda fason işletiyor. İstanbul'a gönderiyor. Bunlar bölüyor çeklerimizi. İşte dediğim gibi bitiyor. Ocaktan sonra mal bitiyor. Ocağa kalmaz bizim buralar. Değilse dibine dökülüyor yani. Erginleşiyor, dökülüyor. Yani en geç 12. ayın sonunda burada bitmesi lazım mandalin Gümüldür'de. Değilse dibine dökülüyor patı patı çünkü erginleşiyor. Gittikten sonra da adam İstanbul'a basıyor gidiyor. Çekin günü geliyor. Yok. Adam yok. Abi ya işte arıyorum. Ödeyeceğim ödemiyor. Kimse ödemiyor. Mahkemeye ver diyor adam. Eskiden yine çekten korkuyorlardı. Hapislik vardı. Şimdi o da kalktı. Yani devlet onlara daha çok, yani hırsıza daha çok kolaylık sağladılar. Gerçeği öyle yani. Çiftçiye hiç kolaylık yok. Hırsıza daha çok kolaylık açıldı.
Benim anladığım kadarıyla siz yüzü gülen çiftçi değilsiniz.
Değiliz. Biz her zaman mağduruz.
Yüzü gülen çiftçiyi nerede bulabiliriz?
Vallahi hiçbir yerde bulamazsınız abi. Yani yüzü gülen çiftçi yok. Herkes dertli yani. Hasan Bey de geliyor burada, yıllardır tanışıyoruz. Hasan Bey de görüyor işte çiftçinin durumunu. Geliyoruz biz alıyoruz ama biz çiftçiyi hiçbir yeri dolandırmıyor. Çiftçi kooperatife olan borcunu ödüyor. Biz kooperatife şey verdik.
Tapu verdik yani ipotek verdik yani. Düşün, devlet eskiden böyle bir şey yoktu. İki tane kefille gidip mal alıyorduk. Şimdi dediler olmaz devlet. Devlet kendini garantiye alıyor. Diyor ki ipotek vereceksin. Biz gittik noterden, ilçe tarımdan tapularımıza, şimdi şu tarla benim kooperatiften gübre aldığım için ipotekli. Ödemediğim an kooperatif benim tarlamın kökünden satma yetkisi var şu an. Öyle yani, öyle bir durum var.
O zaman bırakın yüzü gülen çiftçiyi, ağlayan çiftçi.
Öyle abi. Biz öyleyiz. Ama devlet bunu yap, ama devlet de demek ya biz bu çiftçiden bunu aldık. Bunun yanında iki tane de kefil. Bir de artı. Tapu ipoteğim var. İki tane de kefil istiyor. Bahçe sahibi olacak, malı mülkü olacak, kooperatife kaydı olacak. Bir de onları götürüyorsun. Benim adıma kefil oluyor, imza atıyor. Niye bu tüccara gelip de demiyor ki siz bu çiftçinin parasını niye ödemiyorsunuz? Niye böyle yaptınız? İşte çek yasasında da ortada. Hapisten korkuyordu yine eskiden ödüyordu aman aman ceza. Şimdi o da kalktı adam hiç çek versem ne olacak diyor. Doğru söylüyor bana. Ben çek alsam ne olur abi? Çek alsam ne yapacağım ben şimdi? Çekin bir değeri yok ki. Aldım çekin ne olacak? Adamın vicdanına kalmış. Kazanırsa ödeyecek, kazanmazsa ödemeyecek. İş bu. Yani kötüyse ödemiyor. Zihniyette adamın aklında kötülük varsa zaten ödemiyor. Ondan dolayı daha Gümüldür'de 4-5 milyon kilo mal duruyor, satılmadı yani.
Siz geçmişi özlüyorsunuz. Yani geçmişe kazanıyorduk diyorsunuz. Nedir geçmişteki artı olan olay?
Vallahi abi işte yani şimdi şey gibi olacak, yine hep siyasi gibi oluyor. Artık herhalde bu devletin olayından kaynaklanıyor. Eskiden biz bundan 7-8 sene önce, 10 sene önce ben 700 bin lira, biz 600 bin lira dalında mal sattık. Gerçek söylüyorum ya. Hasan Bey de bunları bilir, eskileri. Şimdi bu yıl geldi. Mazot kaç para oldu? Benzin kaç para oldu? Yani bir torba gübre kaç para oldu? Yani bunların nazarında şimdi yine oldu piyasa 800 bin lira, 900 bin lira, 1 milyon lira diyor.
Yani 80 kuruş, 90 kuruş.
90 kuruş.
1 lira dahi olmuyor.
Yok.
Ben Özdere'de bir çiftçiyle görüştüm. Çiftçi Bey'le.
Evet.
Soyadı da Çiftçi Bey.
Evet.
Çiftçi Bey dedi ki biz dedi 80 kuruşla maliyet, onun üstü bize kâra geçirir. Ama biz 80 kuruşa zor satıyoruz dedi.
Evet.
Bu kör düğüm nasıl çözülür? Yani bu kısır döngüden nasıl kurtulur çiftçi?
Vallahi abi bunu çiftçi işte nasıl kurtulur? Biz tüccarın elindeyiz. Onlar nasıl kendi aralarında toplanıyorlar yerine göre herhalde. Bir karar alıyorlar, onların üstü yok. Biz kendimiz satamıyoruz. Ben İstanbul'a götürüp bunu satacak bir halde ben İstanbul'a nasıl kesem de bunu götürem de İstanbul'da nereye satacağım? Yok, öyle bir şansım yok. Biz mecburen bunu burada veriyoruz. Adamlar oradan geliyorlar, alıyorlar. Yani bilmiyorum. Ya bunu ileri gelenler, köylü, biz hep birlikte bir araya geleceğiz. Yani bilmiyorum yani çok sorunlar var. Ama bunun altından kalkabileceğiz mi bilmiyorum. Her sene kötüye gidiyoruz yani çiftçi olarak.
Bu arada kendi arsanızdan turizm bölgesi çünkü çok para ediyor. Turizm bölgesi olması itibarıyla ben bir yerimi satayım da bu seneyi kurtarayım Veya rahat edeyim, sıkıntımı atlatayım diye bir düşünceniz oluyor mu ya da yapıyor musunuz?
Ne gibi ki toprağı kökünden mi?
Arsa, evet. Evet.
Bizim buralar yeşil tarım arazisi. Biz buraları satıp da burada arsa herhangi olacak bir derecemiz yok burada şu an benim.
Evet.
Bizim burası tarım arazisi. Yani buraya inşaat herhangi hiçbir şey yapamaz. Yani belediye o zamanlar zamanda hep buralar tarım arazisi olarak görülüyor. Yani yeşili koruma amaçlı belediye, devlet buralar artık yani imar mimar bizim burada olmaz kesinlikle. Çünkü olduğu için satan da çok abi, satılıyor yani. Satan sıkışıp da bırak öyle şey yapmaya, adam tarlasını başkasına yok. Olmuyor. Bir yıl, iki yıl derken her yıl kötüye gidiyor.
Çiftçilikten istifa ediyor.
Tabi yani yapacak bir şey yok. Ya her yıl kötüye gidiyor. Borçlar çoğalıyor. Kooperatife borç. Alınan yerinde durmuyor. Düşün yani biz 7 sene önce mazot kaç paraydı, şimdi kaç para? Gübre kaç para? Kooperatiften aldığımız gübreler 6 sene önce, 7 sene. Yaşam ekmek kaç paraydı? Bizim aşağı yukarı yine aynı para.
Borçlu mu yaşıyorsunuz?
Tabii ki her yıl borç kooperatife isterse kooperatif mesela tarım kredi kooperatifi var. Çoğu yazık ödeyemeyenler icra kalk, avukat icra getiriyor. O oluyor, bu oluyor. Şu an ben bile borçluyum yani. Kooperatife borcu ama kooperatif garanti alacak o. Biz ama tüccar bizi ödemedi, biz alacak diye bir kaidemiz yok, alamıyoruz. Kooperatif bizler işte dediğim gibi ipotek aldı tarlalarımıza. Ödemezsek bir yıl sonra satar, bir yıl sonra olur ama kooperatif bizden her türlü gübre parasını alıyor. Ya bilmiyorum yani, bak bu ay geldi şu mal, dilberi mal, yani yok denecek kadar az. Yani şu güzelliğe bak ama biz malımızı bir türlü satamıyoruz. Geliyorlar ucuz paraya diyor. Biz maliyeti var, biz de bir yıl buna bakıyoruz. Çoluk çocuk var, evlendi, ev, ya herkesin sorunu var yani, bir şekilde sıkıntıları var. Bilmiyorum, ilaçlar oldu dünya para, yani ilaç olmuyor. Mecbur alıyoruz, atıyoruz, borçlanıyoruz. Hadi diyoruz satarsak işte yılı kıt kıt kafa kafaya anca getiriyoruz. İşte bir topan ekmek kalırsa kalıyor, kalmayan iyi kötü idare olup gidiyor yani, yapacak bir şey yok. Çiftçinin kaderi bu. Çiftçinin karnını yarmışlar, 7 tane yeni sene çıkmış. Bizim yeni senele bitmez. Her sene yeni sene bizim iş. Ha bu sene böyle oldu, sene iyi olur. Öyle öyle bu çiftçinin işi böyle. Büyüklerimiz, annem babam öyle der. Babam 83 yaşında sahip, o da aynıdır. Ha bu işte en çok yetiştiren değil abi, alıp satan para kazanıyor. Alıp satan adam geliyor burada 3 ay yapıyor. İstanbul'da götürüyor şu malı. Bakın internetten girin, giriyorlar 3 milyon, 3,5 milyon mal satıyor. Burada adam 800, 5, 1,5 milyon liraya mal ediyor, 3 milyon liraya orada satıyor. Düşün yani %100 kar yapan var. Ya biz diyoruz ki ben çiftçi olarak şunu diyorum, Allah onlara daha fazla versin. Çünkü bizim onlara ihtiyacımız var. Allah onlara 5 versin, bize 1 versin. Ama versin bize de o 1 yani. Biz de karnımızı doyuralım. Biz de çoluğumuza çocuğumuza bakalım. Bak ne diyorum. 5 versin onlara. Yok olmasın. Bir tüccarın bu memlekette yok olması bizim zararımıza. Biz hep bunu söylüyoruz. Burada bir el arabası mandalina alan insan bizim için kârdır yani, çiftçi için. Çünkü neden? En azından tüketiyor, götürüyor. Seviniyoruz. Bir tüccar geldi mi biz seviniyoruz. Ve biz Gümüldür çiftçileri olarak her zaman işte tüccara yardımcı oluyoruz. Zarar etse 5 ton düşüveriyoruz, 10 ton düşüveriyoruz, çekimden düşüyoruz, fiyattan kırıyoruz. Yani tek batmasınlar, yani yok olmasınlar. Biz bunu kendimiz değerlendiremiyoruz, götüremiyoruz.
İşte fabrika kapandı. Burada bir fabrika vardı. Adam battı, kapandı. Biz zarar işte biz oldu. En az 2 milyon kilo mal işliyordu, gitti adam.
Sizi bir nebze bu sıkıntınızı atlatmanızı sağlayacak bir dost, bir yardımcı, önünüzü açacak bir insan, bir şirket, kuruluş yok mu?
İyi konuya değindiniz. Sağ olun. Biz de o konuda sağ olsun Hasan Bey gibi arkadaşlar, ziraat mühendisi, yıllardır beraber çalışıyoruz. Geliyor. Sağ olsun bize ilaçlarımızı, tüm toprak altı gübreleri, yapraktan ve şekilde her türlü gübremizi Allah razı olsun yardımcı oluyor. Ve getirmiş olduğu gübrelerin de ne kadar düzgün ve güzel olduğunu, bizim gibi çiftçileri ne kadar mutlu ettiğini görüyor. Getirdiği gübrelerden çok memnunuz. İşte görüyorsunuz zaten, söylememe de gerek yok. Maldan da şeyden de belli oluyor. Allah razı olsun yani, elimizden tutuyor. Yani zaten onlar da Hasan Bey de olmasa halimiz perişan yani.
Evet. Hasan Bey, siz nasıl yorumlayacaksınız? Çiftçi şikayetçi. Özdere ve burası Gümüldür.
Evet, çiftçilerimiz maalesef şikayetçi. Burada en büyük konu pazarlama konusu. Ceyhun Bey'in de bahsettiği gibi biz ürünü çok güzel yetiştiriyoruz. Onda bir sıkıntımız yok. Çok güzel ürünü yetiştiriyoruz. Sıkıntı bu güzel ürünü pazarlamada. Burada maalesef çiftçimiz yalnız kalıyor. Tek başına kalıyor. Bu sıkıntıyı aşarsak daha mutlu olacak çiftçimiz. O zaman belki gülen bir çiftçi bulabileceğiz. <laughs>
Yüzü gülen çiftçi olabilecek miyiz?
O zaman bulma şansımız artar. Ama maalesef bu kadar güzel ürünler yetiştiriyoruz. Ama pazarlamaya gelince işte Ceyhun Bey'in de bahsettiği gibi az önce bahsettiği sıkıntıları yaşıyoruz. Kaderiyle terk edilmiş vaziyette yani. İşte değil mi Ceyhun Bey? Yani evet. O da sonuçta işte bu ürünleri yetiştiriyor. Pazarlamaya gelince artık tüccarların inisiyatifine kalmış. Maalesef işte görüyorsunuz ne kadar güzel ürünler yetiştirmişiz. Ben bütün sezon boyunca hasat bitecek. Bundan işte bir iki ay sonra hasatlar biter.